Refah Partisi'nin yükselen bir trendi vardı. Bu trendin devam etmesini ve Refah Partisi'nin gelmesi istenmiyordu. Darbelerin nasıl merkez sağa böldüğünü ve Demirel'le Sayın Özal'ı nasıl karşı karşıya bıraktığını çok net görerek yaşamıştım. Tehditler o boyutlara geldi ki evlatlarım, ailem, her şey aşağı yukarı hedefteydi. Ben ne yapacaksanız bana yapın, ipim de cebimde diye bir sabah çıktığım zaman onların sonucu olan günlerdi bu defaatlerle yaşanan şeylerin arasında. Sayın Erbakan çok zarif birisiydi, çok kibar birisiydi. Gerçekten nazik bir kişiliği vardı ve millete hizmet etmeyi öncelikli bir hedef olarak almıştı. Sayın Erbakan da uzlaşma arıyor. O bir kavgadan yana değil, uzlaşma arıyor. Hizmet iyi, ekonomi iyi gidiyor, millet memnun. Bunun devamından yana. Kim istiyor bizim koalisyonumuzu dedim. Şöyle yapıyor. Yani apoletliler demek istiyor. Milletin şuurundaki bir resim vardır. İpe yürüyen bir başbakanın son bakışı, geriye dönerek son bakışı. O bakış aslında siyasi tarihin, yakın siyasi siyasetçinin şuurunda ve şuur altında saplanmış bir hançerdir. En muhafazakar bir kesimden en büyük açılımlar, demokratik açılımlar çıkıyor. Bu ne kadar büyük bir uzlaşma. Bu ne kadar büyük bir bütünleşmeyi getirecekti. Ayrışmadan bütünleşmeyi getirecekti. Yani bütün bunları Türkiye bir darbeyle kaçırmıştır. Bunun maliyeti şu: 291 milyar dolar. Gençlerimiz buradan darbelerin maliyetlerinin ne olduğunu anlasınlar. Millet ne yaptı? Bizleri tasfiye etti. Önünü açan bir başka iktidarı seçti. AK Parti iktidarına şans verdi. Ve onlar ne yaptılar? Darbeleri bitirdiler. Endişe çıktı 95 seçimlerinden önce. O da Refah Partisi İstanbul Belediyesi'ni vesaire almıştı. Benim başbakanlığımda bizim belediye başkanımız Sayın Tayyip Erdoğan'dı. Dolayısıyla Refah Partisi'nin yükselen bir trendi vardı. Bu trendin devam etmesini ve Refah Partisi'nin gelmesi istenmiyordu.
Bu önemli bir faktördü. Bunun için adeta bir strateji oluşturuldu basında. Şöyle ki dendi ki Anavatan'la Doğru Yol Partisi bir koalisyon kursun. Hangisi önde olursa o başbakan olsun ki Refah Partisi ile koalisyon olmasın. Bu Türkiye'nin lehinedir ve bizim destekleyeceğimiz budur. Bunun üzerine çalışıldı. Hatta öyle ki son güne kadar kim öndeyse onun genel başkanı başbakan olsun dendi ama bütün baskılar bizim Anavatan Partisi ile bu koalisyonu kurmamız içindi. Darbelerin nasıl merkez sağa böldüğünü ve Demirel'le Sayın Özal'ı nasıl karşı karşıya bıraktığını çok net görerek yaşamıştım o süreç içerisinde. Dolayısıyla 95 seçimlerinde benim isteğim ana vatanını her pahasına kurmak ve sağı birleştirmekti. Dolayısıyla daha fazla milletvekilimiz olmasına rağmen biz feragat ettik ve başbakanlığı verdik Anavatan Partisi'ne. Aynı zamanda meclis başkanlığını da verdik. Ve bir koalisyon kuruldu ama bu aslında azınlık hükümetiydi. Yani bizim ikimizin toplamı yine meclis çoğunluğundan bir fazla etmiyordu. Azınlık hükümetiydik. Ve doğrusu burada bizim birleştirme, diğer bunun alternatifi de öbürünü yok etmeydi. Yani sağ bütünleştirmenin iki formülü vardı. Ya ikisini birleştireceksiniz veya bir tanesini yok edeceksiniz, öbürü hepsini alacak.
Alanı kaplayacaksın.
Ben birleştirmeden yanaydım. Bunu denemek istedim. Ama yapılmasının çok zor olduğu açıktı. Bizim rakibimiz olan, aslında ortağımız olması gerekli olan Anavatan Partisi bitirme formülünün üzerinde uğraşırken Refah Partisi Anayasa Mahkemesi'ne götürdü ve güven oylamasındaki çekimser oyların sayılımı usulündeki değişiklikten dolayı geçersiz kıldı. Güven oyu alışımızı ana yolla bitti böylece. Ben ana yolla aslında kurmanın çok önemli bir misyon olduğunu düşünerek milletimin önünde ben Refah Partisi ile koalisyon kurmayacağım demiştim. Çok da samimiydim. Bize kurulmadan önce, bu koalisyon kurulmadan önce ve işlerken Çeşitli uyarılar, tehditler Cumhurbaşkanımız tarafından Sayın Erbakan'a ve bana işte asker ayakta şu vesaire şekliyle hep bunlar iletilmeye başladı ve tehditler geldi. Bu tehditler o boyutlara geldi ki bize doğrudan getiriyorlardı. Ben bir iki defa kamuoyunun önünde de söyledim. Çoğu zaman söylememiş olmama rağmen. İşte evlatlarım, ailem, her şey aşağı yukarı hedefteydi. Ben ne yapacaksanız bana yapın, ipim de cebimde diye bir sabah çıktığım zaman onların sonucu olan günlerdi. Bu defaatlerle yaşanan şeylerin arasında. Kudüs gecesinde bizim parti, bizim koalisyon ortağımız Refah Partisi'nin bir belediye başkanı Kudüs gecesi yapıyor. Ve burada İranlı bir büyükelçi geliyor laikliğe karşı, gerçekten laikliğe karşı, yani dinlediğiniz zaman o. Çok ayrıntılı da bir konuşma yapıyor. Ve daha sonra tabii bütün bu basına yayılıyor. Tüm basına yayılıyor. Bu arada bu bizim kulağımıza geliyor. Benim de o sırada İçişleri Bakanlığı bizim ukdemizde, Doğru Yol Partisi'nde. Dolayısıyla burada hemen buraya bakalım ve gereğini yapalım dedim. Bu gereğini yapalım demenin tek yolunu yaptık biz. Ortaya çıkan şey şu oldu. Ortağımız olmasına rağmen o belediye başkanı görevden alındı. Alındı mı? Alındı. Bunu kim yaptı? Bizim hükümetimiz yaptı. Refah. Başka ne yapıldı? Orada bu konuşmayı yapan İran Büyükelçisi. İran çok büyük bir ülke. Öyle İran küçümsenecek bir ülke de hiç değil. Ben hem o İran Büyükelçisini hem de İstanbul Başkonsolosunu sınır dışı ettim. Tabii iki ülke karşı karşıya geldi. Çok ciddi bir karşı karşıya, bu kolay değil, bunu atıyorsunuz şeyden, ülkeden. Şimdi bütün bunlara rağmen hükümetin laik eylemler içerisinde değil de laikliğe karşı eylemleri desteklediği algısı bundan yayıldı. Ben de Sayın Cumhurbaşkanı'na çıktım. Birçok defalar, defaten dedim ki, çünkü onun da kendisinin de bir darbelerden geçtiğini biliyordum. Demirel'in bu konuda bize destek olacağını bekledim baştan beri. Ve dedim ki Sayın Demirel'e, bu Hükümetin laiklik karşıtı kanun, kararname veya hangi eylemini görüyorsunuz? Birkaç defa sözlü sordum, cevap vermedi. Sonra yazılı sordum bunu. Devlet arşivlerinde var bu. Ve bunu sorduğum günlerden biri Sincan'dan tank geçti. Tam ben Sayın Demirel'le toplantıdayım. Bunları konuşuyoruz. Çıktım. Çıktığım anda koruma müdürüm dedi ki Sincan'dan tanklar geçiyor. Geri döndüm. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanı, Sincan'dan tanklar geçiyor. Eğer bu, çünkü o sıralarda biliyorsunuz elçiler el çektirmişim, yollatmışım, bilmem şunlar bunlar bir sürü şeylerin içindeyim. Eğer bu bir hükümete bir uyarı ise bunun yasal bir dayanağı yoktur. Ve yasal bir işlem yapılmak mecburiyetindedir. Bunun böyle olup olmadığını anlamak için de Devlet Denetim Kurulu'nun Ukdeniz'de bunu hemen araştırması ve bu meseleye el koyması lazım ve yasal süreci başlatması lazım. Demirel dedi ki komuta zincirini bir daha bozdurmam. Sen Güreş Paşa'yı bir defa aldın ve komuta zinciri bozuldu. Senin ne aklında olduğunu biliyorum. Ben komutanları almaktan bahsediyordum. Yasal süreç dediğim o. Bir daha bu komuta zincirini bozdurmak doğru olmaz dedi. Ben halen ısrarımda devam ederken çıktım, Sayın Erbakan'a gittim. Erbakan'a da Sincan olayını anlattım. Sayın Erbakan çok zarif birisiydi. Çok kibar birisiydi. Gerçekten nazik bir kişiliği vardı ve millete hizmet etmeyi öncelikli bir hedef olarak almıştı. Onları mağdur etmek istemiyordu. Her geldiğinde darbe oluyor, her geldiğinde darbe oluyor. Bu psikolojiden de seçmenini de arındırmak istiyordu. Uzlaşmak istiyordu askerle. Dedim ki bunu teftiş kuruluna, ben her şeyi öyle götürürüm. Teftiş kuruluna götürürüm. Götürmek lazım. Bunun bir yasal dayanağı yok. Dedi ki canım bunu abartmadan geçirelim. Askerler bizi sever. Ülkeye de iyi hizmetlerimiz oluyor. Bu hizmetler sekteye vurmasın. Ve çıktı <laughs> dedi ki Cumhuriyet bayramlarında zaten 200'den fazla her yıl tank yürüyor.
Tank yürüyor.
Neyse böyle bir Biz bu işi geçiştirdik ama geçiştirmekle kapanacak iş değildi. Ben işaret ettiğim şey hep oydu. Ben çok da iyi çalışmış olduğum için ondan önce askeri cenahla da çok iyi bir ilişkim vardı. Onlar benim silah arkadaşım demiştim ben. Halen de öyle düşünürüm. Asker bizim göz bebeğimiz. Yani bu ülkenin olmazsa olmazı. Ama bazı şeylere dur demek lazım.